Ama Mourinho da bu sefer kazanırsa diyecek ki bak kardeşim ben Türkiye'yi yeni tanımaya başladım. Sonuçları budur. Seneye böyle bir umut vaat ediyorum size.
Hani bazen şey diyorlar, teknik direktörlerden daha iyi mi biliyorsunuz? Estağfurullah. Bazen onlar iyi bilmiyorlar sadece.
Penaltılarla bile, yazı turayla bile geçse Fenerbahçe Galatasaray'ı diyelim ki Fenerbahçe'de söylüyorum, o büyük bir mutluluk yaratır.
Tabii Torreira yerine Lemina ile topla çıkmaya çalışıyorsun. Ya sen abi ne yapıyorsunuz? İyi misiniz ya? Hani sabotaj desen hani bu kadar olur anca.
Türkiye'nin en önemli maçı mevcut federasyona göre Galatasaray-Fenerbahçe maçıymış.
Bravo. Hı.
Diğer maç Fenerbahçe Galatasaray maçı da önemli değil. Yabancı hakem bir tek o maça getirildi. Herkese selamlar. Yeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Artık bayramın son günü. Hani yine bayramınız kutlu olsun ama Volkan Konak'ı kaybettik tabii.
Evet.
Çok benim sevdiğim, yaş olarak da yakın olduğumuz, benden 3 yaş büyükmüş. Allah rahmet eylesin. Gerek sanatçılığı gerekse de hayata bakışı ve duruşuyla çok değerli bir insanı kaybettik. Tüm sevenlerine başsağlığı dilerim. Yani kolay yetişmiyor çünkü sanatçılar.
Ya ben çok severdim. Yani onun müziğini dinlemek çok keyifliydi.
Tanıyor muydun? Senin çünkü böyle şeylerin var, tanışıklıkların oluyor.
Yok, onu tanımıyordum. Tanışmayı çok isterdim. Çünkü çok yani organik bir adam. Allah rahmet eylesin her şeyden önce. Ya ben duyduğumda gerçekten inşallah yani yalan haberde çıkıyor ya bazen böyle. Keşke olmasa diye temenni ettim içimden ama mekanı cennet olsun inşallah.
Twitter'da gördüm. Biri Japonya'da zamanında yaşayan biri şeyde görmüş İstanbul'da. Volkan Konak demiş ki ya abi demiş Japonya'da hani Kolombiyalı bir müzisyen vardı. Senin kasetini istedi benden yani. Ondan sonra demiş ki ya ben bunu sakin kafayla dinleyeyim. Bu çok iyi. Sonra hani bir yılbaşı partisinde bir sürü grup çaldı. Seni de çaldı. Hani gurur duymuştum. O da demiş ki Volkan Konak'ta. Oğlum niye siz diyorsun, ben senin abinim demiş.
Ya güzel adam ya.
Yani tabii bir insanın arkasından bu kadar kişi gözyaşı döküyorsa bu çok büyük bir mirastır.
Evet. Evet.
Ben kendi adıma kendimin bile kahramanı olmadığım için kimsenin kahramanı olmak gibi bir kaygım yok ama Volkan Konak'a Allah rahmet eylesin. Bugünkü konumuz tabii ki senin de belirttiğin gibi kayıttan önce yılın maçı.
Hı, yılın maçı.
Öyle yani.
Öyle, öyle, öyle.
Yani neden yılın maçı? Fenerbahçe'nin ve Mourinho'nun artık bir şey kazanması lazım bu seneye dair. Okan Buruk'un da kardeşim biz 3 senenin şampiyonuyuz ve biz bunu hak ederek kazandık ki öyle zaten. Yani bunu ispatlamak değil. Tabii. Ama hani en azından son dönemdeki tartışmaları bitirmek adına. Çünkü Okan Buruk her seferinde, sana pası şöyle atayım. Jesus'u 2 kere yendi. Geçen sene bir tek yenemedi Fenerbahçe'yi ondan sonra. Bu senenin başında da tam böyle konuşulurken çat 3-1 yendi deplasmanda.
Doğru.
Ya bu sefer de yenerse artık şey diyecek yani Okan Buruk, daha ne yapayım? Ama Mourinho da bu sefer kazanırsa diyecek ki bak kardeşim ben Türkiye'yi yeni tanımaya başladım. Sonuçları budur. Seneye böyle bir umut vaat ediyorum size.
Doğru. Çok çok riskli maç abi. O yüzden ikisi de çok bence risk almayacak. Ya çünkü satın aldığın risk ve faydası ne olacak?
Hı hı. Risk almamak bazen en büyük risktir.
Doğru.
İşte buradan mı bakacağız?
Ya mesela Galatasaray'dan başlayalım.
Hı hı.
Galatasaray Beşiktaş maçından sence ne çıkartmıştır Okan Buruk? Senin basın toplantısında sorduğun soruyla başlayalım. Hocam Morata ile başlayacak mısınız?
Ben çok 4 kelimelik, 5 kelimelik bir soru sordum.
Ne cevap verdi hoca kaçıranlara?
Ya,
Buradan anlat ve sen ne anladın?
Fenerbahçe maçına tek soru. Fenerbahçe maçına Morata ile başlayacak mısınız? Soru bu kadar. Mehmet Ayan çok hoşuna gitmiştir. 4 kelime. <laughs> Selam olsun. Yani hoca da daha o maça geçmedik. Ama şöyle bir yutkundu.
Farkındayım ben de, bir pause var orada.
Yani orada bir ama sanki şöyle bir şey olacak. Ya bu psikolojik bir şeydir. Çok doğal da bir şey. Şimdi Morata bu kadar kötüyken üst üste sen Fenerbahçe maçında da Morata ile başlarsan abi o zaman hani yani İsmet İnönü'nün bir cümlesi gibi olur. Seni kimse kurtaramaz.
Kurtaramaz.
Abi bu buraya gider iş yani. O yüzden de yani bence o riski satın almaması gerekir artık.
Hı hı.
Ve yani merkezi kalabalık tutmak ama ya ben Okan Hoca'nın yanında kimsenin Okan Hoca'yı uyardığını falan düşünmemeye başladım artık. Ya çünkü bir adam sürekli bu kadar yanlış düşünebilir mi? Her şeyi yanlış düşünmeye başladı son 4 aydır, 5 aydır neredeyse. Sivas maçından bu yana 4 ay oldu. 8 Aralık'taydı yanlış hatırlamıyorsam Sivas maçı. Abi o günden bu yana yok Galatasaray yok yani. Böyle böyle devam edecek. Fenerbahçe maçında risk alır mı? Bence almaması gerekiyor. Niye?
Risk nedir? Mesela Galatasaray'ın nasıl sahaya çıkması ve ne oynaması risktir sence? Hangisi risk değildir?
Mourinho'nun genel kariyer performansına bakalım. Topu verdiği zaman daha başarılı bir hocadır her zaman için.
Doğru.
Hele böyle maçlarda.
Doğru.
Dolayısıyla sen rakibinin en iyi olduğu alanı belirleyip sen onu senin kendinin iyi yaptığı bir yere ya da onun kötü yaptığı bir yere doğru sevk etmen lazım. Bu da nedir? Fenerbahçe deplasmanına geldik. Topu Fenerbahçe'ye teslim edelim, verelim. Biraz derinde bekleyelim. Geçişi ben kovalayayım. Beşiktaş seni nasıl avladı? O geçişle avladı. Rafa Silva'nın 40 metre sürdüğü top. Sen de Yunus'la ya da Barış'la o topu sürmeyi düşüneceksin. Bu kadar basit.
Ligde son 0-0 biten maç mesela. Oradaki Galatasaray'ın oyun planı nasıldı? Oradan yürüyelim. Ya da 3-1 yendiğindeki oyun planı nasıldı?
Ya o 3-1'deki plan çok doğru plandı. 0-0'daki plan çok derinde bekledi Galatasaray.
Hı hı.
Yani orada ama ya orada hak veriyorum Okan Hoca'ya. Yani orada artık sonuç odaklısın abi. Çünkü burada da tabii ki bir kupa maçı ama daha stratejik düşünmen gereken bir maç. 90 dakika bilemeden uzatmalar.
Hı hı.
Dolayısıyla daha gücünü ekonomik kullanman lazım bir kere. Bir kere şunu ya tahtaya yani bu slot analizi yapman lazım. Rakibin en iyi, benim en iyi yönlerim, benim en kötü zaaflarım, rakibin en iyi yönleri, rakibin zaaf. Şimdi Fenerbahçe'nin birinci sıraya yazacağım madde şu. En iyi olduğu yer takımın fizik kalitesi. Senin en kötü olduğun yer benim fizik kalitem. Uzamaması lazım.
Maç uzarsa Galatasaray için risk başlıyor demektir. Çünkü Galatasaraylı oyuncular 60'tan sonra zaten düşüyor. Yani alacağın oyuncu yedek kulübesinde başlasa mesela Morata girse ne yapar? Hiçbir şey. Yani öyle bir oyuncu değil belli ki. Yani belli ki dediğim hazır gelmemiş yani. Ne diyeyim artık.
Hayır şimdi bak mesela Kaan Ayhan'ı sağ beke koydun Frankowski'nin yerine.
Hı hı.
Mertens'i de Morata'nın yerine koydun.
Burada Galatasaray'ın duruşu önemli abi. Yani sen 50 metre savunmanı kendi kalenden uzağa konumlandırdın. Kaan Ayhan'la da başlasan aynı olur. Başka bir oyuncuyla başlasan da aynı olur. Bir şey değişmeyecektir ama sen yerleşik savunmada yani bugün Frankowski oynasa da Kaan Ayhan oynasa da bir şey yerleşik savunduğun zaman herkes birbirinin kademesine daha çabuk girer. Yani alanın var, zamanın var. Ama öbür türlü Fenerbahçe sıkıntı çıkartır Galatasaray.
Yani Yunus anladığımız kadarıyla hazır değil. Zaten milli takımda da olmadı. Sen bu Yunus'la başlar mısın Fenerbahçe deplasmanında?
Yok, başlamam. Yani hamle oyuncusu yaparım. Ama abi ya bak ya bir oyuncularla birisi konuşsun. Ya bir problem var abi. Yani Yunus'un maçtan sonraki açıklamaları vesaire. Ya ben Galatasaray soyunma odası şu konuşuluyor demek ki. Yani biz bugün tamam hakem çok kötüydü abi. Yani Türkiye'nin en kötü hakemlerinden biri demeyelim, ayıp olur.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani Türkiye'nin en kötü hakemi bana göre Yasin Kol da. Yani bunu hakem üzerinden okumayın abi.
Hı hı.
Yani sen soyunma odasında şunu demişsin. Ya bizi şampiyon yapmayacaklar bilmem ne falan, bu konuşmalar bunlar. Oyuncularla bireysel olarak konuşun abi. Yani Yunus'la bir konuşun. Yunus'un mental olarak çöktüğünü ben görüyorum, hissediyorum. Belli yani çocuk mental olarak hiç hazır değil. Fiziksel olarak da zaten hazır olmayınca yok yani sahada ben Yunus'u görmedim. Gabriel Sara'yı görmedim. Ne oldu abi bu Gabriel Sara'ya bu arada?
Ben Barış Alper'i de çok etkisiz gördüm mesela.
Ya o yine savaşıyor ya.
Özellikle ilk yarı. Hı hı.
Yani mücadele ediyor da.
Ha tabii görüyorsun mücadelesi.
Ya görüyorsun da hani en sonunda da bana da bunu dedirttirdin ya Barış Alper Yılmaz. Bal yapmayan arı. Ne oldu abi yani fayda toplam sonuç ne abi? Barış Alper Yılmaz oraya gitti, buraya gitti, savaştı, etti. Sonuç ne? Yok. Hani vazgeçer misin? Ben olsam ben de vazgeçmem. Çünkü sahada savaşan adam yok ki Galatasaray'da. Gabriel Sara kendi kendine takılıyor. Torreira yazık çocuğa yani oraya koş, buraya koş bir yere kadar. Sen Morata'yı oynatıyorsun. Lemina orada bekliyor. Lemina orada, Lemine'yi oynatsan Gedson Fernandes baba orada bomboş bekliyor. Niye gitmiyorsun adama?
Şey de galiba şöyle bir sorun oldu Galatasaray'da. Şimdi Fenerbahçe ilk deplasman maçında beraberdik seninle. Yunus'u içeriye doğru alınca ondan sonra beklerden katkı almak da sıkıntı.
Heh.
Mesela orada Jakobs vardı o maçta. Jakobs'un iyi bir Jakobs hani orayı kullanabiliyordu.
Kullandı. Tabii.
Hani şimdi Eren'le şeyden o katkıyı alamıyorsun ki maçın aslında başında Eren Svensson'u böyle bir geçti. Dedim ki bu maç böyle mi gidecek?
Ya.
Hani biz Svensson, Svensson diyoruz.
Değil mi?
Eline çarpmasa böyle yardı geçti ama gidemedi bir daha.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Yani işte
O beklerden katkı alamamak Galatasaray'ı hücum anlamında bence çok eksiltiyor.
çok zorluyor. Çünkü çizgiyi kullanıp sen de içe kat edebiliyorsun. Bekler çıktığı zaman ama bekler işte çıkmıyor abi. Frankowski zaten öyle bir oyuncu değil.
Bu arada. Yani şimdi Frankowski ile ilgili bir tartışma var. Ben uzaktan bakınca böyle biraz gülüyorum. Frankowski üçlü oynamadığı için Galatasaray böyle başarısız. Tamam, yarın da büyük ihtimalle Galatasaray ikili oynamadığı için böyle başarısız falan denilecek herhalde. Frankowski 3 aşağı 5 yukarı bu. Büyük umutlar.
Sen dedin ki Sacha Boey asla değil.
Tabii.
Dubois da değil.
Değil. Ortası bir şey yani bu.
Ortasında bir adam.
Yani dolayısıyla büyük beklentiler ama ben şunu çok iyi biliyorum. Galatasaray teknik heyetinin Frankowski'den beklentisi çok yüksekti.
Ama öyle anlatıldı ya.
Yüksekmiş.
Ben de öyle duydum. Öyle anlatıldı ya.
Evet.
Acayip bir adam aldı Galatasaray. Ben dedim ki Allah Allah helal olsun.
Ya ben de şaşırdım ama şimdi tabii geri vites yapmamak için şu anda işte üçlü de bahane ediliyor, dörtlü bahane ediliyor sürekli her yerde. Yazık. Galatasaray yine hani vakit kaybediyor demeyeyim yani Frankowski kötü bir oyuncu değildir bu arada yani. Ama hani abi adamı böyle yükseğe çıkartmayın. Yani sana ya hücumda da çok büyük kat. Frankowski'nin bak birinci özelliği bana sorsan desen ki bu adam aslında dinamik bir adamdır. Bir, bunu yazarım. İki, orta kabiliyeti çok iyidir. İyi tanımak lazım abi oyuncuları. Sen eğer orta yapılacaksa bu takımda özellikle Frankowski'yi bulalım, demarke onu bırakalım. Ve şöyle kesme orta yapar Frankowski ve gole dönüşme oranı çok yüksektir.
Şimdi Fenerbahçe üçlü çıkacak yine maça. Çok net.
Tamam.
Mesela ben orada şeyi merak ediyorum. Şimdi üçlü çıktığın zaman Kostic'le Oğuz Aydın, karşılarında da Eren'le işte Kaan Ayhan, Frankowski, bilmiyorum kart cezalısı durumunu ne olduğunu şeyleri bilmediğim için ama Kaan Ayhan bence büyük bir ihtimalle çıkacak.
Hı hı. Tamam.
Şimdi eğer Galatasaray o üçlünün karşısında o kanatlara arkasına işte diyelim birine Barış Alper'i koydun, birine Şalai'yi koydun.
Hı hı.
Eğer onun arkasına sarkarsa Fenerbahçe'nin o zaman şeyini bozuyorsun, balansını. Ama eğer arkadakileri daha da arkaya iterse Fenerbahçe bu sefer de o arayı açıyor.
Evet, evet.
Şimdi Fenerbahçe'de sürpriz yok. Savunmada 3 stoperle çıkacak ve çok büyük bir ihtimalle bence Çağlar'ı hazırlıyor olabilir. Onun öyle bir şeyi vardı biliyorsunuz değil mi?
Aa.
Çağlar takıntısı var ya hani Osimhen'le oynar diye.
Yapma, yapma, yapma.
Ha, ya da Yusuf ya da Mert Yusuf Skriniar aynen birebir aynısıyla da çıkabilir.
Abi Yusuf. Yani net net Yusuf.
Üçüncüsü Diego Carlos hiç oynamadı. Bu maçta bile denemede oynatmaz. O zaman bu üçlüye çıkacak Fenerbahçe.
Yapmaz herhalde. Yani Djiku olur mu?
Üçlü değil mi geride? Djiku olabilir, bravo.
Evet, belki Yusuf'u kesip Djiku'yu oynatabilir.
Bravo.
Ya orta ama abi işte ya ben vallahi hani bazen şey diyorlar, teknik direktörlerden daha iyi mi biliyorsunuz?
Yani daha tecrübeli diye.
Estağfurullah. Bazen onlar iyi bilmiyorlar sadece. <laughs> Biz değil yani. Biz iyi bilmiyoruz.
Sen nasıl çıkarsın?
Abi ya merkezi alan, ya Beşiktaş maçı da gösterdi. Merkezde ya bak nitelik demiyorum ya nicelik diyorum abi.
Fenerbahçe'nin bu anlamda elindeki oyuncuları sayalım. Fred, Amrabat, Szymański, İrfan Can Kahveci, Mert Hakan, orta sahada İsmail Yüksek.
Hı hı. Üçünü seç abi hiç.
Bunlardan 3 tane seçmesi lazım.
3 seç. Ya 3 seç bırak. Ha, bak karışmam bile kimi seçtiğine.
Hatta Fred'le Szymański'nin iyi bir ikili olduğunu düşünüyorsan oraya da abi çok basit, geçen sene denenmişi var, İsmail Yüksek'i koyacaksın. Geçen sene bunlar oynadı.
Bravosun abi. Tabii bravo. Bu kadar.
Ya ben bunun eğer yine bak Mourinho'nun bazen anlam veremediğim oynadı var ya, bak Bodrum maçındaki bana kimse şeyi anlatamaz yani. O hala oyuna Dzeko'yu atıyorsun. Amrabat'ı o kadar oynatıyorsun. İsmail Yüksek'i hiç oynatmıyorsun.
Ya işte yine yapacaklar. Yine yapacaklar ama bak aynı şeyleri. Bak Mourinho da yapacak bence hatayı. Ama Okan Hoca da yapacak. Okan Hoca da
Az hata yapan kazanacak o zaman.
ya evet ya, ve Okan Hoca da şöyle bir şey yapacak yine. Torreira, Gabriel Sara ama Mertens yapacak. Yap Lemina ya, ne korkuyorsun? Yani ne olacak abi? Tutacaksın oyunu. Torreira efendim yok.
Lemina ile üçlü oynar mısın? Üçlü oynar mısın Lemina ile stoperde?
Hani abi işte Galatasaray'da maalesef şöyle bir durum var. Ya Lemina gösterdi ki Lemina bir altı değil abi. Yani bu neden Galatasaray? Ya Galatasaray'ın bir altısı var. Hani 3 senedir adama yani itinayla güzel yorumlar yapıyoruz. Torreira. Ya sen kalkıp Torreira yerine Lemina ile topla çıkmaya çalışıyorsun. Ya sen abi ne yapıyorsunuz? İyi misiniz ya? Hani sabotaj desen hani bu kadar olur anca.
Ben Torreira ile ilgili zamanında bir scout raporu gördüm. Diyor ki iki iyi önünde oyuncuyla çok etkili olan bir oyuncudur. Hep de öyle oluyor.
2. Ama bak 2, bak bravo abi çok güzel söylemiş. Yani Torreira merkez orta saha, sağ iç sol iç. Bu kadar bitti.
Ha, öyle diyor. Yani adam diyor klasik bir 6 numara değildir. Fiziken zayıftır ama temaslı ve doğru oyunuyla her zaman size iş bulur. Çok kreatif değildir ama pas da atabilir.
Bravo yani ondan biraz ondan biraz derken 8'lik bir orta sahadır kısaca. Yani ama abi Torreira'nın alameti farikası şu. Topa çok az dokunan bir oyuncu. Topu çok fazla dürten bir oyuncu değil. Dolayısıyla seni çabuk oyuna itiyor. Yani kısa pas yapan da bir adamdır genel olarak. Kısa yapıyorsa yanına oyuncu konumlandırman lazım. Yani bu adamın karakteristik özelliğine kısa kısa pas yapıp tek tep bırakıp stop yapmadan bırakıyorsa yanına yani 10 metre 7 metre yanına oyuncu konumlandırma. Sağ içine sol içine. Ha, futbol bu kadar zor değil ama ben yavaş yavaş şunu aldım. Futbol bazıları için çok zor bir oyun abi.
Ya da zorlaştırmayı seviyorlar.
Evet yani bazı teknik direktörler için yani çok şey bir oyun görüyorlar ama Türkiye'de de bu satılıyor ya biliyorsun. Yani böyle futbol böyle 5 bilinmeyen denklem gibi satanlar var. Şöyle oldu, böyle oldu, böyle ne oldu lan? İşte 105 metrede bir oyun oynanıyor. Boş alan bulma sanatı futbol.
Ya şöyle şimdi o zaman senaryolar üzerinden gidelim. Fenerbahçe öne geçti diyelim maçta. Ne olur?
Fark olur.
Hoca diyorsun bu yanlış değişiklikler yapmaya.
Bunu dedin ya abi işte bir şey, dünkü yaptığımız programda da söylemiştin sen. İşte
Rangers maçını bitiren Fenerbahçe gibi bitirdi. 7 forvetle.
7 forvetle falan. İşte bu Mourinho da bunu yapıyor ha bu arada.
Tabii.
Galatasaray öne geçerse de orada fark olur ha.
İlk maç öyle oldu ya işte 3-1 biten maç biz 7-8'e gider diyorduk.
Tabii <laughs> yani çünkü ya hatırla Mourinho bu tip maçlarda ilk başta riski almıyor. Ondan sonra bir bakıyorsun sahada 7 tane forvet. Ne oluyor lan, kim tutuyor orta sahayı falan.
İrfan Can sağ bek oynuyordu falan yani, evet.
Galatasaray'da da hoca yapıyor ya öyle şeyler.
Ya dolayısıyla öne geçmek Kritik.
Ya bunlar dediğin gibi telefonlaşıyorlar mı Okan Hoca ile Mourinho'ya?
El arttırıyorlar gibi bir durum var yani.
Ha, ben daha kötüsünü yapacağım. Lan, ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu hafta Okan Hoca bunu yaptı ama biz daha kötüsünü yapabiliriz. Hep el birliğiyle falan. <laughs>
Peki şimdi mesela ben bunu ısrarla söylüyorum. 90+4'te de söyledim. Mesela Beşiktaş tribünü maça doğru etki etti.
Çok.
Mesela Fenerbahçe tribünü öyle değil. Çok dağınık. Bak Galatasaray tribünleri de son dönemde derbilerde öyle dağınık. Yani maçı yaşamak çok farklı. Hani tezahürat değil abi. Sürekli baskı.
Baskı. Baskı. Ya Galatasaray'ın kale
Öyle bir baskı yok değil mi Fenerbahçe stadında uzun zamandır Galatasaray'a karşı? Hissediyor musun sen?
çok az böyle yani Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna bakıyor abi.
Ha.
Ya ben taraftar böyle değildi abi eskiden taraftarlık.
Tabii taraftar kazanırdı zaten maçı.
Ya
Sahaya futbolcu çıktığında sadece işini bitirirdi.
bitmişti ya. Şimdi Galatasaray'ın kale arkaları bağırıyor. Öbürküler çekirdek diyor. Bilmem ne yaptı. Yani o da bir şey diyemiyorum. Adam eşiyle dostuyla gelmiş maça. Bana ne diyor? Ben niye bağır? Ben izleyeceğim diyor. Japonya'da geçen bir tane maç gördüm. <laughs> Böyle oturuyorlar. Sessiz sessiz oturuyorlar, tamam mı? Sadece yani kaleye 20 metre yaklaştığında falan diye bir ses çıkıyor böyle. Yani bize de yavaş yavaş böyle bir oluşmaya başladı.
Ama o Japon kültürü. Peki hatırlarsan sana demiştim ki Galatasaray Beşiktaş'a yenilir. Fenerbahçe'ye de turu kaybederse etkilenir mi demiştim. Sen de etkilenir demiştin.
Fenerbahçe turu da kaybederse.
Hı.
Ama etkilenmekten daha başka bir yere gider iş. Hani Cevat Hocalar çıkar sahneye yani. Yeni Cevat Hocalar.
Olur mu öyle şeyler, olur mu? Öyle şeyler görür müyüz? Tartışılır mı yani en azından?
Vallahi bak çok net söyleyeyim. Ben empati kurarak sadece konuşayım. Böyle bir olaydan sonra toparlanmak falan geç o işleri. Toparlanma toparlanma olmaz artık.
Ama öte yandan da bir tek Trabzon deplasmanı kalıyor. Ben Göztepe ve Samsun deplasmanını o kadar önemsemiyorum yani Galatasaray'ın.
Ama böyle değil işler işte.
Ha bir şoklama lazım o zaman diyorsun.
Yani ya artık yani hoca yani bu 1, 2, 3 işte dün Emre abi şeyde program 19 maçta Galatasaray %50 galibiyet oranı, böyle bir şey olmaz abi. Yani sen ben namağlup gidiyorum. Namağlup da bitti. Avrupa kupalarında şöyleyiz. O da bitti. Türkiye kupası var. O da bitti olursa o zaman da şöyle bir şey olur. Bu bitti, şu bitti, bu bitti. Bunu senin bitirmene izin vermem hocam denir Galatasaray'da.
Mesela Fenerbahçe'ye de dönelim. Şimdi Fenerbahçe'de eğer kupayı Galatasaray'a elenirse o zaman Mourinho'ya derler değil mi?
Bay bay.
Hayır derler değil mi hocam yani? Yani sen bir tane derbi kazanamamış oluyorsun o zaman.
Yani tabii tabii. Ya ondan sonra da kalkıp Mourinho yine saha içiyle ilgili hiçbir şey açıklamayıp ondan sonra basın toplantısında değişik değişik şeylerden falan bahsederse ona kimse inandırıcılığı falan kalmaz Mourinho'nun.
Hayır ben bu konuda çok netim. Ben Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı oyun olarak Yendiği bir maç izletmek zorunda.
Evet. Evet. O doğru.
Ha şunu kabul ediyorum. Penaltılarla bile, yazı turayla bile geçse Fenerbahçe Galatasaray'ı diyelim ki Fenerbahçe'de söylüyorum. O büyük bir mutluluk yaratır.
Tabii ki.
Yani ki biz yine kötü adam oluruz hani ben eleştirdiğim için.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii tabii.
Ama şunu da kabul edelim. Fenerbahçe'nin ve Mourinho'nun artık abi artık sen Türkiye'yi tanıdın, Fenerbahçe'yi tanıdın. Elinde de her türlü imkan da var. Şu Galatasaray'da artık Galatasaray'ın ne oynadığı ne oynayacağı da çok belli. Sürprizi yok şu an Galatasaray'ın.
Tabii.
Sana yok yani en azından Mourinho. Bize zaten yoktu da sana da yok.
Ya abi, tabii.
Çık yen yani.
Ya vallahi ben İlhan Cavcav'a küçükken çok kızardım ya.
Ne açıdan?
Hocaların işine karışıyor diye. Abi şimdi empati kuruyorum. Ben Mourinho'nun başkanı olacağım. Ben Okan Buruk takımının, yani Galatasaray'ın başkanı olacağım. Abi ne yapıyorsunuz abi siz diye ben toplantı yaparım abi. Yani İlhan Cavcav iyi yapmış zamanında. Ya yok abi, Galatasaray 4 aydır yok. Ya başkan karışmasın da ne yapsın? Hani bazen başkanlara kızıyorlar ya, biz de söylüyor.
Aziz Yıldırım haklıymış yani değil mi? Aziz Sil'in iyi yapıyormuş.
Abi Aziz Yıldırım toptan anlıyordu ya. Aziz Yıldırım transferde de yetkiliydi. Aziz Yıldırım toptan anlayan ya abi bu futbolda böyle 5 bilinmeyenli denklem falan değil kardeşim. Ne işe yapıyorsunuz? Yani bir başkan olsan Galatasaray takımında şunu söylemeyecek misin? Hoca bu takım niye koşmuyor? Hani taraftar gibi soracaksın. Söylesene Fatih Hoca bu takım niye koşmuyor dendi ya. Söylesene Okan Hoca bu takım niye koşmuyor? Bu kadar basit abi. Ve bunun cevabını bekliyorum abi ben bu arada. Ya Galatasaray niye 4 aydır koşamıyor? Koşmuyor da değil. Koşamıyorlar abi. Niye abi? Ne, bunun sebebini açıklasınlar bir. Ve bunu bana değil, kamuoyuna değil ama başkana açıklasınlar. Başkan ama bunu sormalı. Bunu görmeli. Abi bunlar çok büyük problem. Ya ve ligin bitimine daha var abi. Şurada bak neydeyiz? Nisan'dayız değil mi abi? Nisan, Nisan tabii.
Nisan'ın başındayız evet.
Nisan, Mayıs daha 2 ay var. Abi bunlar çok ciddi. Sen diyorsun ya Samsun Göztepe. Abi hani sen koşmadığın sürece o işler öyle olmaz. Sıkıntı, çok büyük sıkıntı abi. Ben büyük tehlike yani yavaş yavaş böyle kar bir çok kötü benzetme olacak ama kar topu gibi.
Hı hı.
Yani böyle büyüyor.
Hayır bu arada iki camiada da aslında işler çok yolunda gitmiyor.
Değil, değil, değil.
Ve yani bu çok çok önemli. Galatasaray 3. şampiyonluğuna gidiyor.
Tabii.
Yani şu anda %60 Galatasaray önde. Yani ligde şundan bahsediyorum. Fenerbahçe'nin 6 puan ve ikili averajda önünde. Yani Fenerbahçe Trabzonspor'u yenmeden o 3 puan diyemezsin ona.
Ha, bravo tabii. Kaldı ki yense bile 3 puan artı 1 puan.
Bir de hala Galatasaray'ın bir mağlubiyet hakkı var.
Yani, tabii tabii yani.
Yani bir maç daha takılma hakkı var.
Ya bir kere yenilecek, bir daha yenilecek ya da berabere kalacak.
Heh. Aynen. Yani bir kere daha yenilirse ondan sonra puan...
Öyle olması lazım.
Bu arada sen de Trabzon'u yeneceksin evinde, Beşiktaş'ı yeneceksin evinde, Sivas'ı deplasmanda yeneceksin.
Kazanma. Tabii.
Yani
Ya o zaman abi ben şunu anlayamıyorum ama bu saate kadar bunun yapılmamış olmasını anlayamıyorum. Ya sen milli takım aralarından, Galatasaray için söylüyorum, milli takım aralarından hep kötü dönüyorsun, o oluyor, bu oluyor. Ya bir kere akıllanın.
Ya şu futbolculara ciddi bir konuşma. Okan Hoca belli ki yani çok fazla sıkmak istemiyor oyuncu grubunu. O zaman birisi gelsin abi de şu oyuncu grubuyla konuşsun adam akıllı. Kardeş ben sana 3 milyon euro para veriyorum. Bu Osimhen'e de para veriyorum. Adamı çok affedersin bir şey diyecektim şimdi, nasıl koştuğunu görüyorsun. Siz ne yapıyorsunuz abi burada? Adam bu seneye gidecek bu adam. Senden daha çok Galatasaraylı gibi koşuyor. Siz maçtan sonra konuşun abi o zaman. Şampiyonluk gittikten sonra çok kişi konuşur abi.
Dolayısıyla bu hakikaten kader maçı olacak bu anlamda.
Bravo abi.
Bundan sonrası için iki tarafta da deprem yaratabilecek maçlardan bir tanesi olacak. Şeyi de söyleyeyim bu arada, Türkiye'nin en önemli maçı mevcut federasyona göre Galatasaray-Fenerbahçe maçıymış.
Bravo. Hı.
Diğer maç Fenerbahçe-Galatasaray maçı da önemli değil.
Evet.
Yabancı hakem bir tek o maça getiriliyor.
Ya abi ya bu federasyon tabii.
Hadi değil mi? Rezalete bak, tek maç oymuş ha. Diğerlerinin hiçbir önemi yok.
Ya ben bu federasyonun hani ya hobi olarak bu işi yaptığını düşünüyorum. Ya hobi olarak yaptığım şeylerde ben de böyle yani sonuçlarını çok düşünmem.
Hı hı.
Yani işte müzikle uğraşırız, sporla uğraşırız falan. Hobi olarak yaptığım için ne olacak sonuç ortaya?
Peki Trabzonspor ve Beşiktaş geçer mi turu? Son olarak onu da sorayım sence. Trabzonspor Bodrumspor'la oynayacak. Ben Göztepe maçında izledim. Trabzonspor'da gitmiyor yani. Hani bir şekilde geçer mi?
Tabii Fatih Hoca, ya ben Fatih Hoca bu tip maçları sever. Ya Trabzonspor geçer, Beşiktaş kimle?
Göztepe ile.
Yok, Göztepe tur atlar.
Ben de öyle düşündüm yani.
Yani.
O maçı seçer mi Beşiktaş takımı acaba diye düşündüm, hani önemli maç.
Ya seçse de abi yani bak Beşiktaş yanıltır yine. Bak Beşiktaş Galatasaray'ı çok rahatlıkla evet yenebilir, yendi. Ama yani Göztepe'yi yenmesi çok kolay değil.
Ben de aynısını düşündüğüm için sordum sana. Konya İskenderun'u geçip oradan Fenerbahçe Galatasaray galibini bekleyecek.
<laughs> İskenderun'da bombalıyormuş. Ya ama bak Recep Hoca'nın yerinde olsan bu maça çok önemser misin?
Yok.
Şu an tam böyle potadan da çıktın hemen hemen. Yani iyi bir, bu galibiyet çok önemliydi Konyaspor için.
3 galibiyet arka arkaya Trabzon, Beşiktaş, Antep.
Ya İskenderun maçını açıkçası ben Recep Hoca olsam biraz yedek ağırlıklı başlayıp tabii ki yedek kadroda asları tutarım orada. Bir şey olursa onları ama 20 dakika 30 dakika falan oynatacak şekilde planlama yapmak daha doğru. Çünkü Konya'nın yani Recep Hoca'nın kurtarması lazım abi.
34 puanı var Konya'nın. 30 puanı var Sivas Bodrum.
Ya işte 4 puan işte yani.
Sivas, Bodrum, Kayseri orası öyle.
Çok çok kritik abi. Çok kritik. Bakalım.
Hayırlısı olsun. Biz bu maçın sonunda sonrasında yine burada olacağız. Bu eyyorlarımızın hangileri doğru çıkacak, hangilerinde yanılacağız hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Siz de görüş ve yorumlarınızı aşağıya yazarsanız biz de çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın.